Şimdi çıkacak Orhan. Ah benim akıllı oğlum.
Ay canım, gene mi sen? Kim lan bu herif? Ay ne bileyim ben be, taktı bana. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Manyak psikopat, ne yapıyorsun? Ay aslanım, canım, sen rahatsız falan Ne istiyorsun sen benden?
İyi akşamlar.
Ha?
Orhan abimler yarışmayı kazanmışlar baba. Şimdi de televizyona çıkacaklarmış.
İyi, mübarek olsun.
Birader, ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Ana, ağır ol filan. Var ya ağzını yüzünü kırarım senin ha. Ne diyor
Ne yapmış Arif? Motosiklete kanat mı takmış?
Ay yeter be! Ne yapıyorsunuz be? Aa, ruh hastası mısınız?
Ya o değil, Orhan'ı da kendine benzetecek.
Sus ulan ayıp alı. Akşamdan beri ıvır zıvır ıvır zıvır ıvır zıvır konuşup duruyorsun.
Ne dedik baba? Yanlış bir şey mi dedik?
Torunum ilim yaptı. Şimdi <laughs> ajansa çıkacak.
Hala konuşuyor. Hala. Canım sen akıllanmayacak mısın canım? Canım akıllanmayacak mısın?
Orhan gibi bir çocuk yetiştirdiğiniz için tebrik ederim.
Hayırdır Fehime? Telefonumu mu karıştırıyorsun?
Sen kiminle mesajlaşıyorsun akşamdan beri Yaşar?
Hüseyin'le mesajlaşıyorum.
Hüseyin'le. Orada hiç mesaj yok.
Sildim. Minibüse parça lazım. Hüseyin'in kayınçosu ayarlamaya çalışıyor. Akşamdan beri onunla uğraşıyorum.
İnşallah bulursunuz parçayı.